Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Redmi Note 8 Pro ile alakalı konuşacağız. Redmi Note 8 Pro'da artı ve eksi özellikleri, alınabilir mi veya alınmaz mı gibi konularla alakalı konuşacağız. Ondan öncelikle arkadaşlar geçen videomda hemen şu sağ taraftan bulabilirsiniz. O videoda arkadaşlar sesim biraz kısıktı. Dediğim gibi Ramazan boyunca biraz enerji düşmesi yaşıyorum. Çünkü bir de o iftar saatine yakındı arkadaşlar. O yüzden sesim biraz düşüktü. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün dediklerimi yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar bu aralar fiyatlar bayağı bir yükseldi. Normalde Redmi Note 8 Pro'nun fiyatı 2200 civarıydı. Şu an 3000 lira yaklaştı. Biraz da bunun nedeni arkadaşlar Ticaret Bakanlığı bir genelge paylaşmış. Bu genelgede belgeler olması gerekiyormuş. Yani izinler olması gerekiyormuş. Eğer izinleri olmazsa 200 dolar, hani düşük fiyatlı bile olsa 200 dolar üstünde gösteriliyormuş. Yani yaklaşık 2000 liraya falan gelecek mesela en kötü telefon. Yani çok riskli şeyler olacak arkadaşlar. Yani artık ucuz telefon kalmayacak. Çünkü genelge dediği gibi izinleri gerekiyormuş. Hem ithalatçı hem de bunların izinleri aldıktan sonra bizim ülkemizde onaylatılması gerekiyormuş. Böyle şeyler yayınlanmış. Arkadaşlar bunu size söylemek istedim. Çünkü artık fiyatlar, telefonların fiyatları bayağı yükselecek. Haberiniz olsun. Aldığınız bu dönemden sonra işler bayağı bir karışacak. İsterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an bu telefon 3 milyar civarı alınıyor. Bayağı bir yükseldi. Yine 2800 civarında bulabilirsiniz belki. Onun harici arkadaşlar Redmi Note 8'de 2000 lira oldu. Haberiniz olsun. Neredeyse 2000 lirada geldi. 1900 lira civarı geziyor. Arkadaşlar bu telefonumuzda 6 GB RAM bulunuyor. 64 GB'ı var. 128 GB'lığı var. Böyle özellikleri olan telefonlar var. Arkadaşlar bu telefonumuzda 6 GB RAM, benim telefonum 64 GB bir de hafızası bulunuyor. Gördüğünüz gibi neon yeşil renk var. Böyle de göstereyim. Onun harici arkadaşlar telefonumuz gayet güzel bir tasarıma sahip. Artı ve eksi özellikleri şöyle söyleyebilirim. Artı özelliği Redmi Note 8'e göre gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar Redmi yazısı yok. O yanı çok güzel. Onun harici arkadaşlar şurada damla değil de V çentiğimiz bulunuyor. Redmi Note 8'de damla çentik var. Tabi bu kişiden kişiye değişen bir şey. O yüzden artı ve eksi özellik olarak saymıyorum bunu.
Arkadaşlar kılıfında şöyle bir şey bulunuyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Redmi Note 8'de aşağı doğru açılıyor. Bu bence bir eksi özellik bana göre. Tabii siz kişiden kişiye fark edebilir bu olay. Ama bana göre eksi özellik bulunuyor arkadaşlar. Onun harici teknik özelliklerde şöyle bir eksi yönü var. Video izlerken arkadaşlar videoyu durdurduğunuz zaman videoda böyle Türk filmi gibi çizikler oluyor. Bence bu çok eksi bir yön. Zaten bence bu bir hata. Güncelleme beklendiği söyleniyor. Mesela videoyu durdurduğumuz zaman arkadaşlar YouTube'da böyle çizikler gidip geliyor, böyle sanki Türk filmi izliyor havası var gibi. Mesela arkadaşlar ben bir seferinde video izliyordum. Durdurmadım. Yani bir şey oldu. Bir anda böyle dondu ekran. Video ilerliyor gözüküyor. Ses yok. Ekran böyle dondu, sanki böyle yarıldı ikiden ikiye, böyle iki tarafa. Böyle değişik değişik şeyler oldu. Yani video açısından bir sıkıntıları var Redmi Note 8 Pro'nun, haberiniz olsun. Ya bunu kötü özellik olarak anlatmak istemezdim ama ben bunu yaşadım. Araştırdığım zaman da bunu teknik servise gönderdikleri zaman bunun bir hata olmadığını ve hata bulmadıklarını söyleyip geri gönderiyorlarmış. Güncelleme beklememizi istiyorlarmış. Güncelleme bekleyecekmişiz arkadaşlar. Bakalım bir dahaki güncellemelerde anlayacağız. MIUI 12 geliyor. Tabi bununla beraber Android 10 da gelecektir. İkisi bir arada geleceğini düşünüyorum ben. Şu an çünkü Android 10 güncellemesi hala gelmedi, düşmedi güncelleme yerine. Bence ikisi bir arada gelecek. Onun harici arkadaşlar telefonumuz Xiaomi olarak bence gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum ben. Yani kötü bir yanını görmedim. Fiyatı 3000 lira çıktı. Daha da yükselebilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Ticaret Bakanlığı yeni genelgeden sonra bayağı olaylar karışacak gibi duruyor. Aldık altık dönemine geldik artık arkadaşlar. Bayağı fiyatı arttı. Dolar da bildiğiniz gibi artıyor. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Onun harici arkadaşlar telefonumuzun artı ve eksi yönleri bence bu kadar. Tabii eksi yönü olarak ön kamerayı söylemek istemiyorum. Geçen videomda söyledim ama bu videoda arkadaşlar ön kamerası iyi çekiyor bence. O kadar kötü değil. Tabii bazı başka telefonlara göre değerlendirdiğimiz zaman belki düşük gelebilir ama yine de orta şeker çok güzel bir telefon kamerası diyebilirim. Onun harici arkadaşlar başka bir konumuz kalmadı. Xiaomi Redmi Note 8 Pro'nun bir eksi yönü var mı? Yok. Kulaklık çıksa gayet iyi olur. Kulaklığı yok maalesef. Arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntımız var. Telefonumuz ısınıyor. Mesela oyun oynuyorsunuz. En kötü PUBG oynuyorsunuz arkadaşlar. Bir elde oynuyorsunuz. Isınıyor. İkinci elde zaten yanmaya başlıyor. Böyle kılıfı çıkarın anlıyorsunuz. Kılıfla fazla anlayamıyorsunuz.
Bir de arkadaşlar 4K video çekerken çok ısınıyor telefon. Haberiniz olsun. Onun harici arkadaşlar ısınma açısından bu bir eksi yön benim gözümde. Artı yönler çok güzel. Hani performansı gayet iyi ısınma harici. Gayet iyi performanslar veriyor arkadaşlar. Gayet güzel. Call of Duty'de 60 FPS alıyorsunuz. Onun videolarını da çektim. Hemen şu sağ taraftan yukarıdan bulabilirsiniz. Oyun videosu. Tek tek FPS'lerini test ettim. Arkadaşlar bu videom böyle oldu. İnşallah anlayabilmişizdir. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Eksi yönlerini artı yönlerini açıklamaya çalıştım. Dediğim gibi telefonumuzun her şeyi zaten açık olduğu için bence bu konuda bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum. Bence telefonumuz alınabilir. Ettiği fiyatı hak ediyor arkadaşlar. Fazlasıyla hak ediyor hem de. Almanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bu videom böyleydi. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha değişik videolar için yorumlar paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dilerim.